Merhaba arkadaşlar. Set 198 birinci soru. CFED ve PRCB özdeş eşkenar dörtgen. ABCD kare. F ve R noktaları arasındaki uzaklık 4 kök 2 santimetre olduğuna göre tüm şeklin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi bunlar eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarları birbirine eşittir. Karede de aynı şekilde arkadaşlar bütün kenarların birbirine eş. O zaman şurada da gösterdiğimde eşkenarları. Yani tüm şeklin çevresi için bir kenarı bulmam yeterli olacak. Bakın şu açıya alfa dersem şu açı teta olsun. Eşkenar dörtgende ardışık iki açının toplamı 180 dereceydi arkadaşlar. O zaman alfa artı teta ne yaptı? 180 derece yaptı. Şurası 90 derece. Bakın şu açım nedir? Alfadır değil mi arkadaşlar? Şimdi alfa artı teta 180 dereceydi. Ben şu F ile R'yi birleştireyim. Bakın şu birleştirdiğim uzunluk ne olmalıymış? 4 kök 2 santimetre olmalıymış. Şimdi şurada bir tam açı var. Bakın alfa teta 90. 180 ile 90'ı topladım hemen. Ne yaptı? 270 derece yaptı. Tam açı 360 dereceydi. Dolayısıyla şu açıya ne kaldı? 90 derece kaldı. O zaman bu ikizkenar dik üçgen çıktı. Şu açım 45 derece. Şu açım 45 derece. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 45'in karşısı 4 birim. Şu uzunluk da 4 birim olmalı. O zaman bütün kenarlarım ne çıktı? 4'er birim çıktı arkadaşlar. Şunları yazalım. Bakın çevrede kaç tane 4 santimetre var? Onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 çarpı 4'ten bu şeklin çevresi 32 santimetre gelir. C şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. Çevresi 18 santimetre olan iki özdeş paralel kenarın birer kenarı birleştirilerek ABCD eşkenar dörtgeni elde edilmiştir. Buna göre ABCD eşkenar dörtgeninin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi özdeş iki paralel kenarsa şu uzunluğa A dersem şu uzunluk ne olmalı arkadaşlar? A olmalı. Çünkü kısa kenarlar A birimmiş. ABCD bir eşkenar dörtgense DC uzunluğu 2A birimse AD uzunluğu da 2A birim olmalı. Çünkü eşkenar dörtgende bütün kenar uzunlukları neydi? Eşitti. Dolayısıyla CB'de 2A birim olmalı. Şu aradaki uzunlukta 2A birim olmalı. Şimdi bu paralel kenarın birinin çevresi 18 santimetreymiş. Hemen çevreyi hesaplayalım. Bakın A burada. 2A.
A, 2A, yani toplam 6A var. 6A eşittir 18. Buradan A ne geldi? 3 santimetre geldi. ABCD eşkenar dörtgeninin çevresi nedir arkadaşlar? Kenarım 2A olduğu için 8A. 8A ne yaptı? 8 çarpı 3'ten 24 santimetre yaptı. Yani C şıkkı doğru cevabım oldu. Üçüncü soru. Hakan kenar uzunluğu 9 santimetre olan ABCD eşkenar dörtgeni biçimindeki bir el işi kağıdını makas yardımı ile 3 eş parçaya ayırmıştır. Şimdi arkadaşlar bu bir eşkenar dörtgense bütün kenarlar o zaman 9'ar santimetre. 3 eş parçaya ayırdığıma göre şu uzunluklar ne olmalı? 3'er santimetre olmalı değil mi? Şurası 9, şu uzunlukta ne olmalı? 9 olmalı. Daha sonra iki tanesini birbirine paralel yerleştirip diğerini ise bunların üzerine aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Bakın şu uzunluk 3 santimetre, şu uzunluk 3, şu uzunluk 3, şurası 3. Şu 3'leri bir yazalım. Tamamı 9'du. O zaman şu uzunluk ne olmalı? 3 santimetre ve 3 santimetre olmalı. Buna göre Hakan'ın oluşturduğu H harfinin çevresi kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu iki uzunluğun toplamı nedir? Şu iki uzunluğun toplamı 6 santimetredir. Aynı şekilde şu iki uzunluğun toplamı 6 santimetre. Şurada da var aynısından bakın. Burası da 6 santimetre. Şu iki uzunlukta 6 santimetre. Şimdi şu H harfinin çevresini bulalım. Bakın şu üçleri bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 çarpı 3 var elimde. Yani ne bu? 24 santimetre var. Kaç tane 6 var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 4 tane de 6 var. 6 çarpı 4 ne yaptı? 24 santimetre de burası. Topladım. 48 santimetre benim H harfimin çevresiymiş. E şıkkı doğru cevabım.